Teşekkür ediyorum. Tüm katılımcılara iyi akşamlar diliyorum. İnşallah bundan sonraki ilk toplantımızda ileri demokrasi seviyesine ulaşmış bir ülkeden ve o ileri demokrasiyi en iyi uygulayan Türkiye'nin kalbi İstanbul'dan size seslenmiş olacağız. Evet değerli dostlar, sivil toplum kuruluşları <clears throat> demokrasinin olmazsa olmazı ve temel taşı olarak biz biliyoruz. Ve bu düşünceyle de sivil toplum kuruluşlarının etkin, yaygın ve işlevsel olması için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun talimatları doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şimdi niçin özellikle bu sözle başladım? Tabii Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları algısı ve anlayışı başka. Sayısal olarak çok sivil toplum kuruluşuna sahip olmamıza rağmen İstanbul'da 25.408 tane adet aktif sivil toplum kuruluşu var. Tabii böyle yoğun ve büyük bir sayıyı görünce aa ne güzel diyoruz ama maalesef bu sivil toplum kuruluşlarımızın işlevsel açıdan çok fazla etkileri yok. En büyük sıkıntımız da bu, çünkü sivil toplum kuruluşlarımız ya kişisel egoların tatmini ya da siyasilerin arka bahçesi olarak kullanılmakta. Halbuki dünyada sivil toplum kuruluşları özellikle ileri demokratik ülkelerde yönetimi yönlendiren, toplumun faydasına olmayan işlerde frenleyen, toplumun faydasına olan işlerde de destekleyip daha da ileriye götüren kurum ya da kuruluşlardır. Ama maalesef Türkiye'de bunu çok az sivil toplum kuruluşu başarabilmektedir. İşte bu nedenle İstanbul'da özellikle sivil toplum kuruluşlarımızı daha etkin, daha aktif, daha da işlevsel hale getirmek için çaba gösteriyoruz. Bu konuda birçok çalışmalar, çalıştaylar, seminerler düzenledik. Düzenlemeye de devam edeceğiz. Sivil toplum kuruluşlarının özellikle siyasi kurumların arka bahçesi olmaması bizim için birinci hedef. Neden bunu özellikle diye vurguluyorum? Çünkü sivil toplum kuruluşları insanların bireysel olarak katıldığı, hiçbir şekilde maddi olarak bir gelir elde etmek amacıyla değil, toplumu ya da kuruluş amacına uyan kitleleri aydınlatmak için kuruluyorlar. Ama maalesef kurulduktan sonraki koltuk sevdası ya da seçim sırasındaki etkenler bir araya geldiğinde sivil toplum kuruluşları ya da geçmişteki adıyla derneklerimiz kendilerini bir yerlere arka bahçe yapmak ya da bir yerlerle birlikte göstermek amacıyla bu yanlışın içine giriyorlar. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Fransa'da sarı yelekler, İspanya'da domates üreticileri yaptıkları eylem ve etkinliklerle hükümetlerin aldıkları kararları geri çeviriyorlar. Ama maalesef Türkiye'de bunu başarabilmiş STK'larımız çok az. Bu konuda bir tek Zonguldak maden işçilerini hepiniz hatırlarsınız. Geçmişte bir Ankara yürüyüşleriyle haklarını biraz almışlardı. Onun dışındaki sivil toplum kuruluşlarımızla bu konuda daha etkin ve aktif olabilmeleri için birlikte çalışma, paylaşım ve onları bu konuda harekete geçirecek birçok alanda çalışma yapmak için uğraş veriyoruz. Burada da uğraş veriyoruz derken gerçekten de uğraş veriyoruz. Çünkü katılım maalesef az. Bir başka konu da sivil toplum kuruluşları toplumun kendi özünden çıkarttığı kurumlar. Yani siyasileri seçen insanların bir araya geldiği kurumlar. Siyasiler gelip sivil toplum kuruluşlarında onlardan destek isteyecek, onların kapısında bekleyip onlardan randevu almak için sıraya geçecek konumdayken maalesef tam tersini yaşıyoruz. Bizim bazı STK'larımız sivil toplum kuruluşlarından randevu veya icazet almak için sıraya geçiyorlar. Tabii hal böyle olunca maalesef demokrasinin temel taşı dediğimiz sivil toplum kuruluşlarından bazıları demokrasiye katkı sağlamak şöyle dursun, demokrasiye gem vurmak, demokrasiye kilit vurmak isteyenlerin destekçisi oluyorlar farkında olmadan veya istemeden. İşte bunu da önleyebilmek için sivil toplum kuruluşlarımızın siyasi angajmanların üstünde olup siyasetçilerin kapısında beklediği kurumlar haline gelmesi en önemli etken. Sivil toplum kuruluşları üyeleriyle, taraftarlarıyla, kurucularıyla siyasi partilere yakınlaşmak için değil, siyasi partileri toplumun yararına işler yapmak için yönlendirmeleri gerekir düşüncesindeyiz. Hal böyle olunca da Türkiye'de maalesef ileri demokratik ülkelerdeki STK anlayışına ulaşamıyoruz. Ama Bu umutsuzluk asla değil. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tarihinde ilk kez Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun talimat ve direktifleri doğrultusunda, onun isteği doğrultusunda bir danışmanlık kuruldu. Sivil toplum kuruluşları, hemşeri dernekleri ile ilgili çalışmalar yapan bir ilk oldu. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde de bizi takiben kuruldu. Diğer belediyelerimizde de bununla ilgili bu amaç doğrultusunda çeşitli birimler oluşturulmaya başlandı. Bu bile umut verici. İnşallah daha da güzel olacak. Tabii ki bunların olabilmesi için değerli başkanım, sizin de Bircan Hanım başta bahsettiğiniz gibi bugün Türk kadınına seçme seçilme hakkının verildiği günün yıl dönümü. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam 1935 yılında yapılan genel seçimlerde meclise 17 kadın vekilimiz girmişti. O zaman dünyadaki tüm demokratik ülkelerin meclislerinde kadın vekil sayısı açısından dünyanın ikincisiydik. Maalesef bugün dünyada meclisi bulunan 197 ülke arasında 117.yiz. Bu bile bugün hangi dereceden, hangi aşamadan nereye geldiğimizin en bariz göstergesi. İnşallah bu da değişecek. Kadın erkek eşitliği derken bu eşitliğin sadece sayısal anlamda değil, düşünsel anlamda da hayata geçmesini biz istiyor ve bu konuda çalışmalar yapıyoruz. En azından sivil toplum kuruluşlarımızın kuruluşlarında, yönetimlerinde kadınlarımızın çok daha yüksek sayıya ulaşmasını ve o yüksek sayının hiç olmazsa %40'lara yükselmesi için de özellikle İstanbul'da kadınlarımızı teşvik ediyoruz. Benim söyleyeceklerim bunlar. Sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili ayrıca İstanbul'da çeşitli projeleri hayata geçirmek için çaba gösteriyoruz. Bunların başında da İstanbul'da bir sivil toplum kuruluşları merkezini oluşturmak ve bu merkezde yaklaşık İstanbul'da görev yapan öncelikli genel kitlelere hitap eden STK'ları bir araya getirecek, en az üye sayısıyla da belli normlara ulaşmış STK'ların dahi bir arada olacağı kongre ve konferans merkezlerinin olacağı, onların STK'ların en azından birer odayla temsil edilebileceği, ortak toplantı salonlarının, çalışma alanlarının olduğu bir merkezin hayata geçirilmesi için proje çalışmaları devam ediyor. Bu da gene Ekrem İmamoğlu Sayın Başkanımızın isteği doğrultusunda yapılan bir çalışma. Ayrıca pandemiden dolayı yapamadığımız STK'lara yönelik STK'ların çalışmaları, yasalar nezdinde yapmaları gerekenler, mali açıdan yapmaları gerekenler, bu konularla ilgili seminerlerimize de kısa süre içinde başlayacağız. Bunlar ilk çalışmalar olacağı için önemli sayıyoruz. Bunun sonrasında da çalıştaylarla birlikte STK'ların amaçları ve hedefleri doğrultusunda branşlarına göre onları yönlendirecek eğitimsel çalışmalara da hız vereceğiz. Bunun dışında eğer sorularınız olacaksa ben cevaplamaya hazırım. Sizleri dinliyorum.